Herkese Ehliyet TV kanalından merhaba. Bu videomuzda 17 Aralık 2016 tarihinde gerçekleştirilecek olan ehliyet sınavına yönelik deneme sınavı çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Ülkemizde 112 acil telefon hattı öncelikle hangi hizmet için kullanılmaktadır? A. İtfaiye, B. Ambulans, C. Polis imdat, D. Jandarma imdat. Doğru cevap B şıkkı ambulans için kullanılmaktadır. 2. Aşağıdakilerden hangisi kazazedenin ikinci değerlendirilme aşamalarından olan baştan aşağı kontrol basamağında yer alır? A. Adı ve soyadının öğrenilmesi. B. Kullandığı ilaçların belirlenmesi. C. Kişisel özgeçmişinin öğrenilmesi. D. Solunum sayısının değerlendirilmesi. Doğru cevap D şıkkı solunum sayısının değerlendirilmesi. 3. Aşağıdakilerden hangisi kaza sonrası güvenli bir ortamın oluşturulması için yapılması gereken uygulamalardandır? A. Yardımı güçleştirecek meraklı kişilerin olay yerinden uzaklaştırılması. B. Olay yerinin diğer araç sürücüleri tarafından görünmesinin engellenmesi. C. Araç LPG'li ise bagajında bulunan tüpün vanasının kapatılmaması. D. Kazaya uğrayan aracın kontağının açık bırakılması. Doğru cevap A şıkkı yardımı güçleştirecek meraklı kişilerin olay yerinden uzaklaştırılması. 4. Resimde görülen manevra hangi amaçla uygulanır? A. Kanamanın durdurulması için. B. Dolaşımın değerlendirilmesi için. C. Kemik kırıklarının tespit edilmesi için. D. Yabancı cisim tıkanmalarında solunum yolunu açmak için. Doğru cevap D şıkkı yabancı cisim tıkanmalarında solunum yolunu açmak için. 5. Yetişkinlere ve bebeklere yapılan temel yaşam desteği uygulamasında göğüs kemiği kaç santimetre aşağı inecek şekilde kalp basıncı uygulanır? A. Yetişkin 2, bebek 1. B. Yetişkin 3, bebek 2. C. Yetişkin 5, bebek 4. D. Yetişkin 7, bebek 6. Doğru cevap A şıkkı yetişkin 2, bebek 1. 6. İlk yardımcı olarak bulunduğunuz bir kaza yerinde kazazedelerden birinin öksürme ile ağzından açık kırmızı renkte köpüklü kan geldiğini gözlemlediniz. Bu durumda aşağıdaki organlardan hangisinin yaralandığını düşünürsünüz? A. Böbrek, B. Akciğer, C. Bağırsak, D. Karaciğer. Doğru cevap B. Akciğer. 7. Kalp damar sisteminin yaşamsal organlara uygun oranda kanlanma yapmaması nedeniyle ortaya çıkan, tansiyon düşüklüğü ile seyreden ve ani gelişen dolaşım yetmezliğine ... denir. Bu ifadede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? A. Şok, B. Havale, C. Epilepsi, D. Bayılma. Doğru cevap A. Şok. 8. Baş yaralanması sebebiyle bayılan ve daha sonra kendine gelen yaralıya aşağıdakilerden hangisi uygulanır? A. Başı sıcak su ile yıkanır. B. Bulantı önleyici ve ağrı kesici ilaç verilir. C. Normal faaliyetlerini sürdürmesine izin verilir. D. En az 12-24 saat süreyle hekim kontrolünde tutulur. Doğru cevap D şıkkı, en az 12-24 saat süreyle hekim kontrolünde tutulur. 9. Bilinç kaybının en ileri durumu koma hali olarak bilinir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi koma hali belirtilerindendir? A. Öksürmek, B. Yutkunmak, C. İdrar kaçırmak, D. Sesli dürtülere tepki vermek. Doğru cevap C. İdrar kaçırmak. 10. Delici göğüs yaralanmalarında kazazedeye aşağıdaki pozisyonlardan hangisi verilir? A, B, C ve D şıkları var. Doğru cevap D şıkkı. 11. 1. Damar ve sinir sıkışmasına. 2. Çıkığın sık sık tekrar etmesine. 3. Eklem bağlarının düzelmeyecek ölçüde tahrip olmasına. Çıkmış kemiğin uzman olmayan kişilerce eklem boşluğuna konulmaya çalışılması yukarıda verilenlerden hangilerine neden olabilir? A. Yalnız 1, B. 1 ve 2, C. 2 ve 3, D. 1, 2 ve 3. Doğru cevap D şıkkı 1, 2 ve 3. 12. Sürükleme yöntemleri 1. Çok kilolu ve iri yarı kişilerin taşınmasında. 2. Kazazedelerin dar, basık ve geçiş güçlüğü olan bir yerden çıkarılmasında kullanılır. Verilenler için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Birinci doğru, ikinci yanlış. B. Birinci yanlış, ikinci doğru. C. Her ikisi de doğru. D. Her ikisi de yanlış. Doğru cevap C şıkkı, her iki seçenek de doğrudur. 13. Şekildeki karayoluna ne ad verilir? A. Tali yol, B. Geçiş yolu, C. Bağlantı yolu, D. Bölünmüş yol. Doğru cevap D şıkkı bölünmüş yol. 14. Sürücüsü dahil oturma yeri 17'yi aşmayan otobüslere ne ad verilir? A. Minibüs, B. Tramvay, C. Kamyonet, D. Arazi taşıtı. Doğru cevap A şıkkı minibüs. 15. Trafik görevlisinin hangi hareketi geceleyin dönüş işaretidir? Doğru cevap D şıkkıdır. 16. Işıklı trafik işaret cihazında kırmızı ile birlikte sarı ışığın yanması beklemekte olan sürücüye neyi bildirir? A. Geri dönmesini, B. Motoru durdurmasını, C. Harekete hazırlanmasını, D. Biraz sonra kırmızı ışığın yanacağını. Doğru cevap C şıkkı harekete hazırlanmasını bildirir. 17. Taşıt yolu üzerine çizilen şekildeki yatay işaretleme sürücülere aşağıdakilerden hangisini bildirir? A. Kavşağa 50 metre kaldığını, B. Asgari hız sınırını, C. Azami hız sınırını, D. Öndeki aracı 50 metreden fazla yaklaşılmamasını. Doğru cevap C şıkkı azami hız sınırını bildirir. 18. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir? A. Kasisli yola girileceğini, B. Yolda çalışma olduğunu, C. Yolun trafiğe kapalı olduğunu, D. Motorlu taşıtların giremeyeceğini. Doğru cevap A. Kasisli yola girileceğini. 19. Karayolunun sağ ve soluna konan şekildeki trafik işaretleri sürücülere aşağıdakilerden hangisine yaklaşıldığını bildirir? A. Kavşağa, B. Köprüye, C. Tali yola, D. Demiryoluna. Doğru cevap köprüye. B şıkkı. 20. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir? A. Moped yolunu, B. Bisiklet yolunu, C. Mopetin giremeyeceğini, D. Motosikletin giremeyeceğini. Doğru cevap C. Mopetin giremeyeceğini. 21. Aralıklı yanıp sönen sarı ışık aşağıdakilerden hangisiyle aynı anlamı taşır? Doğru cevap B şıkkı. Aşağıdakilerden hangisinin tek yönlü yollarda yapılması yasaktır? A. Yol eğimli ise çıkışta kullanılan vitesle inilmesi. B. Park manevrası yaparken geri gidilmesi. C. Hız azaltmak için frene basılması. D. Ters yönden yola girilmesi. Doğru cevap D şıkkı ters yönden yola girilmesi yasaktır. 23. Aksine bir işaret yoksa şekildeki aracın yerleşim yeri içindeki azami hızı saatte kaç kilometredir? A 50, B 70, C 80, D 90. Doğru cevap A şıkkı 50 kilometredir. 24. Görüş yetersizliği olan tepe üstü ve dönemeçlerde aşağıdakilerden hangisinin yapılması yasaktır? A. Hızın azaltılması. B. Öndeki aracın geçilmesi. C. Takip mesafesi kuralına uyulması. D. Bulunduğu şeridin sağına yaklaşılması. Doğru cevap B. Öndeki aracın geçilmesi yasaktır. 25. Şekildeki bir numaralı aracın saatteki hızı 70 kilometredir. Takip mesafesi saatteki hızın en az yarısı kadar metre olduğuna göre bir numaralı araç ile önündeki araç arasında en az kaç metre olmalıdır? A 35, B 50, C 70, D 140. Doğru cevap A 35 metre olmalıdır. 26. Şekildeki gibi sola dönüş yapacak olan sürücü aşağıdakilerden hangilerini yapmalıdır? 1. Sola dönüş lambasını yakmalı. 2. Hızını azaltmalı. 3. Dar bir kavisle dönmeli. A. Yalnız 1, B. 1 ve 2, C. 2 ve 3, D. 1, 2 ve 3. Doğru cevap B şıkkı 1 ve 2. 27. Şekildeki kontrolsüz kavşakta ilk geçiş hakkını hangi araç kullanmalıdır? A. Otomobil, B. Kamyonet, C. Motosiklet, D. At arabası. Doğru cevap A. Otomobil kullanmalıdır. 28. Kırmızı ışıklı trafik işaretinde veya yetkili memurun dur işaretinde geçme, trafik kazalarında nokta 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 sayılan hallerdendir. Verilen ifadede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? A. Asli kusur, B. Tali kusur, C. Yol kusuru, D. Kusuru paylaştırma. Doğru cevap A. Asli kusur. 29. Karayollarında seyreden araçların yüklenmesine ilişkin usullere göre aşağıdakilerden hangisinin yapılması yasaktır? A. Araç dengesinin korunması. B. Trafik güvenliğinin dikkate alınması. C. Taşıma sınırına ve dingil ağırlığına uyulması. D. Taşınan yük üzerine veya araç dışına yolcu bindirilmesi. Doğru cevap D. Taşınan yük üzerine veya araç dışına yolcu bindirilmesi yasaktır.
Soru 30. Motorlu bisiklet, motosiklet ve sürücüleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinin yapılması yasaktır? A. Sürücü arkasında yeterli oturma yeri olsa bile bir kişiden fazlasının taşınması. B. Gidiş yönüne göre yolun en sağından seyredilmesi. C. Tehlikeli madde taşıyan araçların geçilmesi. D. Geçme yaparken sinyal verilmesi. Doğru cevap A. Sürücü arkasında yeterli oturma yeri olsa bile bir kişiden fazlasının taşınması yasaktır. 31. Araç sahiplerinin aşağıdakilerden hangisini yaptırması zorunludur? A. Kasko sigortası. B. Zorunlu mali sorumluluk sigortası. C. Zorunlu deprem sigortası. D. Hırsızlık sigortası. Doğru cevap B şıkkı zorunlu mali sorumluluk sigortası yaptırması zorunludur. 32. Bir araç çevreyi rahatsız edecek şekilde duman ve gürültü çıkarıyorsa aşağıdakilerden hangisi uygulanır? A. Sürücüsüne hapis cezası verilir. B. Araç sahibine sadece para cezası verilir. C. İhtar edilir, tekrarı halinde araç trafikten men edilir. D. Sürücüsü trafikten ömür boyu men edilir. Doğru cevap C şıkkı ihtar edilir, tekrarı halinde araç trafikten men edilir. 33. 1. Sürülen taşıtın cinsine uygun olması. 2. Yetkililerin istemesi halinde gösterilmesi. 3. Taşıt sürerken sürücünün yanında bulundurması. Motorlu taşıt sürücü belgesiyle ilgili olarak yukarıda verilenlerden hangileri zorunludur? A. Yalnız 1, B. 1 ve 2, C. 2 ve 3, D. 1, 2 ve 3. Doğru cevap D şıkkı 1, 2 ve 3 zorunludur. 34. Frene basıldığı andan itibaren aracın durmasına kadar geçen sürede kat edilen yola fren mesafesi denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi fren mesafesini etkileyen faktörlerden biri değildir? A. Aracın hızı. B. Yolun eğimi. C. Lastiklerin durumu. D. Yolun genişliği. Doğru cevap D şıkkı yolun genişliği. 35. Haritalarda gösterilen şekildeki işaret aşağıdakilerden hangisine verilen yol numarasıdır? A. Otoyol. B. Demiryolu. C. Devlet yolu. D. Uluslararası yol. Doğru cevap C. Devlet yolu. 36. Aşağıdakilerden hangisi motordaki basınçlı yanmış gazların çıkarken oluşturacağı sesi azaltır? A. Emme susturucusu. B. Egzoz susturucusu. C. Emme manifoldu. D. Egzoz subabı. Doğru cevap B. Egzoz susturucusu. 37. Motoru çalıştırmak için uzun süre ve sıkça marş yapılması aşağıdakilerden hangisinin ömrünü kısaltır? A. Fren pedalının, B. Far ampulünün, C. Marş motorunun, D. Silecek motorunun. Doğru cevap C. Marş motorunun ömrünü kısaltır. 38. Aracın gösterge panelinde şekildeki uyarı lambasının yanıyor olması neyi bildirir? A. Elektrik devresinde aşırı şarj veya düşük şarj olduğunu. B. Arka cam rezistansının çalışmakta olduğunu. C. Soğutma sıvısı sıcaklığının çok yükseldiğini. D. Motor kaputunun tam kapanmadığını. Doğru cevap B şıkkı arka cam rezistansının çalışmakta olduğunu bildirir. 39. Motorda çalışan parçaların temizliğini hangi sistem sağlar? A. Yağlama sistemi, B. Şarj sistemi, C. Ateşleme sistemi, D. Soğutma sistemi. Doğru cevap A şıkkı yağlama sistemi sağlar. 40. Radyatör hortumlarında çatlaklar varsa ne yapılır? A. Bantlanır. B. Yapıştırılır. C. Değiştirilir. D. İple sarılır. Doğru cevap C şıkkı değiştirilir. 41. Araçta elektrik devresini yüksek akıma karşı koruyan devre elemanı hangisidir? A. Buji, B. Soket, C. Ampul, D. Sigorta. Doğru cevap D. Sigorta. 42. Motor soğutma suyuna kışın donmaması için aşağıdakilerden hangisi yeterli miktarda karıştırılır? A. Saf su, B. Antifriz, C. Motor yağı, D. Fren hidroliği. Doğru cevap B şıkkı antifriz. 43. Aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki ikaz ışığı aşağıdakilerden hangisidir? A. Motor yağ basıncı ikaz ışığı, B. Egzoz gazları kontrol ikaz ışığı, C. Fren balataları aşınmış ikaz ışığı, D. Emniyet kemeri takılı değil ikaz ışığı. Doğru cevap A şıkkı motor yağ basıncı ikaz ışığıdır. 44. Aşağıdakilerden hangisinin yapılması araçta yakıt tasarrufu sağlar? A. Araçüstü tavan bagajı kullanılması. B. Tam gazdan ve ani hızlanmalardan kaçınılması. C. Araçta yapılması gerekli bakım ve ayarların ihmal edilmesi. D. Tavsiye edilmeyen tip ve ebatlarda araç lastiği kullanılması. Doğru cevap B şıkkı tam gazdan ve ani hızlanmalardan kaçınılması araçta yakıt tasarrufu sağlar. 45. Denetim ve ceza korkusu olmadan yazılı kurallara uymanın yanı sıra yazılı olmayan trafik içerisinde karşılıklı anlayış ve empati gerektiren davranışları oluşturma ve bu davranışları alışkanlık haline getirmedir. Bu cümlede tanımı yapılan kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Mizaç, B. Beden dili, C. Trafik adabı, D. Konuşma üslubu. Doğru cevap C. Trafik adabı. 46. Sürücünün trafik ortamında yaptığı hangi davranış diğer sürücülerin dikkatinin dağılmasına ya da paniğe kapılmalarına sebep olabilir? A. Davranışlarının sonuçlarını düşünerek hareket etmesi. B. Aracını kullanırken trafik kurallarının bilincinde olması. C. Başkalarının canına ya da malına zarar verme sorumluluğunu üstlenerek araç kullanması. D. Sürekli şerit değiştirerek araç kullanması. Doğru cevap D şıkkı sürekli şerit değiştirerek araç kullanması. 47. Kentlerimizin en büyük sorunlarından biri olan trafik sıkışıklığında trafiği açmayacağını bile bile sürekli korna çalarak çevrede bulunanların gürültü kirliliğine maruz bırakılması hali trafikte hangi temel değere sahip olmadığını gösterir? A. Öfke, B. Sabır, C. İnatlaşma, D. Aşırı tepki. Doğru cevap B şıkkı sabır. 48. Sürücünün aracını hareket ettirmesiyle birlikte trafikteki diğer yol kullanıcıları ile iletişimi başlar ve aracını park edinceye kadar da bu iletişim sürer. Buna göre aşağıdakilerden hangisi trafikte olumlu yönde iletişim kurma becerisine örnektir? A. Korkutmak veya şaşırtmak. B. Su, çamur ve benzerlerini sıçratmak. C. Sola ya da sağa dönüş yapmadan önce sinyal vermek. D. Sigara külü ve izmaritlerini veya başka şeyleri yola atıp dökmek. Doğru cevap C şıkkı sola ya da sağa dönüş yapmadan önce sinyal vermek. 49. 1. Dikkatin dağılması. 2. Kural ihlallerinin artması. 3. Sabırsızlık ve tahammülsüzlüğün azalması. Verilenlerden hangilerinin trafikte öfke duygusuna kapılan sürücülerde görülme olasılığı diğer sürücülere göre daha fazladır? A. Yalnız 1, B. 1 ve 2, C. 2 ve 3, D. 1, 2 ve 3. Doğru cevap B şıkkı 1 ve 2'dir. 50. Kaza sonrası meydana gelen maddi hasar miktarı, iş gücü kaybının yanı sıra yaralıların tedavi süreçleri ve maliyeti. Trafik kazalarıyla ilgili olarak verilenler aşağıdakilerden hangisini olumsuz yönde etkiler? A. Ülke ekonomisini, B. Kasko sigortasının önemini, C. Bireylerde trafik bilincinin oluşmasını, D. Taşıt güvenlik donanımlarının gelişimini. Doğru cevap A şıkkı ülke ekonomisini olumsuz yönde etkiler. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone olduğunuz takdirde yüklenen videolardan haberdar olabilirsiniz. Hepinize ehliyet sınavında başarılar diliyoruz.